Merhaba arkadaşlar. EYT konusunda yeni bir yorum geldi. EYT'nin IMF dolayısıyla ortaya çıktığı açıklandı arkadaşlar. Biliyorsunuz Hak-İş Genel Başkanı Sayın Mahmut Arslan bugüne kadar birçok defa EYT açıklaması yapmıştı. Yeni açıklaması gerçekten çok çarpıcı arkadaşlar. EYT sorununun mimarının IMF olduğunu belirtiyor. IMF'den 200 milyon dolar kredi almak için hükümet söz vermiş, imza atmış diyor. Yani o zamanki koalisyon hükümetinden bahsediyor arkadaşlar. Kendisi yaptığı açıklamalarla bugüne kadar zaten çarpıcı olarak gündemi oluşturmuştu Sayın Mahmut Arslan. Yine EYT konusunda IMF'nin parmağı var diyor. O zamanki hükümet IMF'den kredi alabilmek için EYT meselesini bir gece yarısı o deprem günlerinde ne yazık ki gündeme getirmişti diyor arkadaşlar. Dünyada neoliberal sistemin ülkelere devleti küçültün dayatmasında bulunduğunu vurguluyor. Emeklilikte yaşı bekleyenler var diyor. Bunun mimarı IMF'dir. Bunu 99 yılında Türkiye Cumhuriyeti hükümeti getirdi. Doğru. Çalışma hayatına girmiş insanların emeklilik sisteminde oynamayın dedik diyor o zaman arkadaşlar, kendileri söylemişler. Bize söylenen şu, IMF'den 200 milyon dolar kredi almak için hükümet söz vermiş, imza atmış diyor. Kanun çıktı, ne oldu? Bu ülke ne yazık ki 30 yıldır EYT'nin her gün çığlığını Türkiye'de duyuyor diyor arkadaşlar. Tamam. Katılmamak elde değil. O zaman IMF dayatması vardı. Ama şunu da sormak istiyoruz arkadaşlar. 20 yıl geçti aradan. 20 yıldan fazla geçti. Neden bu EYT mağduriyeti hala düzeltilmiyor? Bu çarpıcı açıklamayı umarız cevaplarlar. Biz de en azından EYT konusunda iktidarın artık bir şeyler yapmak istediğini düşünürüz arkadaşlar. Peki siz ne düşünüyorsunuz? EYT konusu gerçekten EYT olarak IMF'nin dayatması mı? Sizce iktidar artık EYT için adım atacak mı arkadaşlar? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle beklentilerinizi paylaşabilirsiniz.